Nasıl oldu aranızda?
Bayağı bir
Merhaba bu arada. Can.
merhaba. Merhaba.
İsmi Can'mış evet arkadaşlar.
Merhaba.
Eyvallah.
Merhaba sen.
Ne oluyor bu tanımamazlık rolleri ne bu?
Tanışıyor muyduk biz?
Siz ikiniz sevgili değil miydiniz?
Pardon?
İkiniz sevgili değil miydiniz? Can sana çok aşık.
Yok ya Korto şey Korto'yla Yellow sevgiliydi. Ben değildim.
Korto'yla ben mi sevgiliydim?
Görüştünüz ya bir ara şey yaptınız ya Taksim'de.
Bak yine işte dediğim gibi yani sevmiyorum böyle insanları gerçekten.
Ne oldu ya Taksim'de görüşmediniz mi Korto'yla?
Ama Can seni çok seviyor Cano. Can seni seviyor.
Korto'nun eski sevgilisi benim değil kardeşim.
Evet. Evet.
Yanlış an- anlaşılma olmasın.
Ee, zaten sen benim sevgilim olamazsın. Senin gibi insanla çık çık konuşamadım sinirden.
Kanka bu kanka buraya gelmek istiyordun kanka ne oldu? Ha?
Ee, evet beni çağırıyordun ya sen en son.
Can e, şey diyor bana kanka gelmeden ne diyor biliyor musun? Kızlarla görüşme falan çok cringe muhabbeti var ya gerçekten.
Gerçek öyle mi diyor?
Evet Allah çarpsın.
Ee, Emre sana bir şey söyleyeyim mi?
Harbi mi?
Hayatta hayatta söyleyeceğim son kişidir herhalde kendisi.
Anladım. Anladım. Yok lan öyle demez lan öyle demez.
Yazık lan sana. Vallahi acıyorum lan sana Yellow.
Lan niye? Lan kız kaçtı. Kanka.
Bana ne diyor biliyor musun dayı Allah çarpsın.
Evet.
Kızlarla görüşme diyor amına koyayım. Türkiye'den beni aramış kızlarla görüşme diyor. Ne diyorsun ya dedim sen. Ne anlatıyorsun?
Gerçek mi?
Ya vallahi ciddiyim ya. Çok ciddiyim.
Ama kız bu <laughs> bu kim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın Can abi?
Şu rozeti görmek istemiyorum dayı.
Sen usta alışkın değil misin?
Harbi sempatik lan bu adam. Niye böyle? Sempatik güvenlik.
Hani
Eyvallah abi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
evet.
Çok şükür iyi. Sen nasılsın abi?
İyidir abi ya. Aynen. Niye böyle bir isim kardeşim? Yani niye bir profil böyle?
Valla Facebook'ta da adım böyle. Yıllardır hep böyle bu isim.
Ha.
Öyle.
Şimdi kardeşim e, sana ben prosedürleri anlatayım. Öncelikle Az Sana Vas Sana diye bir şarkı çıkartıp götten yemen lazım.
Böyle.
E, böyle bir şarkı çık- çıkartman lazım.
Nerede? <laughs> Ya Can o nasıl bir şarkı? Allah belanı versin. O nasıl bir şarkı lan?
Şimdi böyle bir şarkı çıkaracaksın. Sonra konser vermeye başlayacaksın. Duydun mu beni?
Evet.
Linç yemeyelim usta.
Sonra kardeşim dönercilere gideceksin. Zurna dönerciler, dönerciler seni sikecek. Tamam mı? Zurna dönerciler.
Evet.
Böyle dönercilere gideceksin. Orada konser vereceksin. Ya ünlü olma prosedürlerin bunlardan geçiyor kardeşim.
Tamam.
Anladın mı? Prosedürler bunlar yani. Bu ne oluyor yine istek attı. Ne oluyor?
Abi e, ban yedin Can abi yine.
Selamünaleyküm.
Evet kardeşim ben yedik ya.
Aleykümselam.
Geçmiş olsun abi ya.
Eyvallah. Sempatik güvenlikle tanış. Yeni güvenlik adayı.
Abi bu güvenlikler geldikçe hep başımız bela giriyor ya.
Nasılsın Dinç, iyi misin?
Birader senin yaş kaç? Ne yapıyorsun sen? Ne işte güvenlik?
otuz yedi. otuz yedi yaşındayım.
Aktif misin şu an güvenlikte? Aktif rol mü oynuyorsun?
Yok, fabrikada çalışıyorum.
Evet.
Gündüz gündüz gündüzdeyim bu an. Geç, önümüzdeki hafta akşam. Değişiyor işte.
Anladım birader. TikTok'a kim soktu seni, hani nasıl girdin böyle, maceran nasıl oldu?
Ben zaten Facebook'ta hep canlı yayın yapıyordum.
Şeyi tanıyor musun bu arada? Ucube güvenliği tanıyor musun? Bir tane ucube var.
Ucube var bir tane.
Bir tane var ya, görmüşsündür illa ki.
Şey yaptınız mı?
Ucube diye geçiyor adı. Ucube diyorlar buna.
Ucube diye isimli birini tanımıyorum.
Baş harfi Y. U- ucube Y.
Tanırsın ya.
He tamam, onu tanıyorum.
Ah sana ah sana diyor falan diyor, bir şeyler diyor.
Anladı abi, tanıdı şimdi.
Evet, evet.
Göte, göte job sokuyor, saçını ektirmiş böyle piyasa yapmaya çalışıyor salakça. Görmüşsündür illa ki.
Dudaklarını
Zaten ilk böyle canlı yayın yaptığımda seni soruyorlardı böyle arkadaşlar. Bir de onu söylüyorlardı ikisi.
Evet evet. Çok ucube ya, boşver. Çok tanışmasan da olur yani. Ucubenin önüne gideni zaten. Anladın?
Samimiyetim yok zaten.
Öyle. Var mı birader bir isteğin?
Canı sağlık, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.
Allah'a emanetsin kardeşim, görüşürüz.
Selamünaleyküm, eyvallah sen de.
Ya bu ne kardeşim? Azgın güvenlik, sempatik güvenlik, sinirli güvenlik, asabi sikerim ha. Yeni mi çıktı lan bu?
Bu artık marka oldu.
Hayır abi ya. Var ya.
Bu artık marka oldu.
Yeter ya. Vallahi görmek istemiyorum. Şu güvenlik kullanıcı adını görmek istemiyorum ya keşfette.
Evet.
Var ya.
Allah Allah.
İnce ne diyorsun?
Ne yapıyorsun Emre?
Ne haber lan? Ne var ne yok dangalak?
İyi. Ben sana istek adım niye almıyorsun? Sapık.
Oğlum sen kimsin sen alacaksın lan dangalak?
Benim benim küçük minik ayıcığım. Ne yapıyorsun? Minicik ayıcığım.
Alamadım alamadım. Bastım da olmadı.
Birader, birader e, Hatice abla geliyor. İstek etmişler. Numara yapın, gideceğiz, işimiz var.
Aa,
Abla biz de kapatıyorduk, var mı isteğiniz?
Yok, hiçbir isteğim yok.
Hatice abla.
Ee, yarın yarın on ikide burada ol, geleceğim, tamam mı?
Boğazında kemik durdu, dikkat et. Tamam, hadi görüşürüz.
Hatice abla.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Sağ ol teyzeciğim benim.
Ne sinirli ya. Bir de böyle trip atıyorlar ya, ben de ona bitiyorum ya. Neye trip atıyorsun abicim ya?
Ya dur dur. Ya oğlum kadın bizden büyük. Ne var biraz gönlünü alsaydın. İki dakika dursaydın sohbet etseydik.
Lan yarram elli yıldır P K atıyorum kadınla.
Evet.
Ayı. Bir bok bilmeden konuşuyorsun.
Tamam olabilir.
Hep atıyor.
Bak kadın bak bu sana trip attı morali bozuldu.
Dişini siktiğim. Kırık dişini sikim senin ben.
Değer mi?
O yemekleri yemekten dişin kırılmış.
Dur bir değer mi? Ya dinlesene bir dinle dinlesene amına kodumun ayısı.
Ne diyorsun ha, söyle.
Şimdi kadının kalbini kırdın değer mi?
Lan neyi değer mi? Kadınla ben zaten hep P K atıyorum. Ne anlatıyorsun sen?
Biliyorum anladım ama şimdi seni çok seviyor bak sen şey yaptın gitti. Morali bozuldu.
Kafayı yiyeceğim ya şimdi ben.
Neyse kertenkele.
Harbiden anlamıyor musun sen birader? Ben adam kadınla zaten bayağıdır P K atıyorum ya.
Ya
Sen biraz iyilik yap.
Evet hep atıyor. Hep hediye atıyor.
kadın bak.
Yarram anca yemek yiyorsun. Git yemeğini dağıt biraz.
Ya kadın seni çok seviyor. Görmedin mi? Bak morali bozuldu öyle dedin diye.
Anladın mı?
Sen Emre ne yemek yedin Emre? Bugün ne yedin yemek?
Yarrağım yemiştir ne yemiş?
Ebenin amını yedim. Şurada konuşuyor.
Sen domuz sosisi mi yedin? Domuzun sosisini mi yedin? O
Dinçer.
Ebenin amını yedim.
kalınlardan.
Şurada iki dakika sohbet ediyoruz. Dur bir sus bir.
Dinçer baba.
Yarram. Dangala.
Böyle
Kertenkele.
dur ya.
Baba e, bir kişiyle
Kertenkele suratlı.
O zaman.
tanıştıracağım seni şimdi.
Ha,
E, birader hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam. İyi, iyi geceler.
Bir onu forma yok.
Ne yapıyorsunuz?
Birader hoş geldin dedim.
Ya her ye mes
Birader hoş geldin dedim. Birader hoş geldin dedim.
Hoş bulduk. Ben de e, selamun aleyküm dedim.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz dedim efendim.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Hayat ne var ne yok?
Vallahi olsun, biz de aynı.
ne varsa bir.
Ya birader bak e, geçen geçen bir duyum geldi.
Kovalamaca, çalışma, çalışmıyor.
E, bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır? Yayındayken set alacağım demişsin. Setup kuracağım işte desteklerinizi esirgemeyin. Böyle bir cümle kullandın mı?
Setup mı?
Aynen setup alacağım işte hoparlör işte telefon, koreografi, klip çekeceğim demişsin. Doğru mu?
Ya klip çekeceğim de ben hani e, kimseye IBAN miban vermedim yani ben.
Ya birader milletten niye yetmiş bin T L istiyorsun ki sen? Ne bu yetmiş bin T L'de ne var amına koyayım ya?
Bir daha mı isteyeyim Can abi?
Ya abi yetmiş bin T L istiyor tamam okey yetmiş bin T L isteyebilir.
Ne için istiyor?
Tamam.
yetmiş bin T L'ye ne yapacak?
Ya bilmiyorum anlamadım yetmiş bin T L isteyip duruyor yani.
Ya ama ne yapacak? yetmiş bin T L yani ne bokuma yarayacak şimdi? Hadi sorayım, ne bokuma yarayacak?
Ya çok çok Emre çok bokumuza yarayacak şöyle e, şey kuracağım ben yani.
Söylesene.
E, stüdyo kurmayı düşünüyordum ilk zamanlarda bundan iki üç ay önce. Yani böyle kendi çapımda kendi ha yani öyle yani.
Stüdyo kuracak.
Şarkılarımı üretecek üretecektim. Türkülerimi üretecektim.
Bu sıfatla sen şarkı çıkartacaksın.
Ya ama
Bu sıfatla, bu dişle sen şarkı çıkartacaksın.
ya Emre sen Allah aşkına sen ba- hiç aynaya geçtin baktın mı karşısına? Sen sıfatına baktın mı?
Bak. Bir gram meymenet yok.
Hı?
Sen kim, şarkı çıkartmak kim?
Hı? Ha.
Anladın mı?
Sen
Otur. Götünün kılı ağrımış. Bak götünün.
Dur dur sana bir şarkı söylesin. Bak beğenecek misin Emre?
Dur lan bir.
sen benim şarkımı biliyor musun? Sen e, boş yere e, konuşuyorsun.
Ya abi sen Uzi misin amına koyayım?
Ben ne güzel şarkılar.
Ya bir dakika Tolga abi sen Uzi misin amına koyayım? Sen çakal mısın? Sen nasıl şarkı çıkarıyorsun abi?
Ya abi herkes şarkı çıkartıyor.
Götünün kılı ağrımış.
Ben mi çıkartamayacağım ya? Ne var yani?
Ya abi kaç yaşındasın?
Tipim tipimde ne var?
Kaç yaşındasın? Onu bana söyle. Kaç yaşındasın?
Tekme at. Ya bak bir kere bunu aldım abi yayına aldım. Tekme atıyordu.
kırk.
Orada ünlü oldu bak ha. Tekme atarak ünlü oldu. Göstersene bir Emre de görsün şeyini tekme atışını.
Bakayım göster bir.
Ni Emre'yi geçen gösterdim ben.
Peki.
Abi bir görebilir miyiz?
Neyi gösterdin lan? Kalk da göster.
Abi senden bir şey rica ediyorum ya.
Oo.
Ya dedim ya sana ben uçan tekmenin rüzgarıyla seni amele sümü gibi yapıştırırım demedim mi sana Emre?
Ya görmedim canım, bak bir kalk diyor canım da hadi.
Sen telefon mu değiştin?
Kim ben mi?
He.
He değiştirdim ya. Paraya kıydım yedi milyara bir telefon aldım ya.
iPhone kullanıyor yarram.
Ne aldın sen?
iPhone alamayız ya şey pardon şimdi küfür şey tabii.
Bakın abi,
Unuttum bak, Türkiye hesabı ya şimdi ban yiyeceğiz. Zaten ana hesap ban yedi de neyse.
Tekme
Abi, abi bir tekmeyi görebilir miyiz? Abi ciddi bir tekme atsana.
Aynen kalk bir tekmeyi göster.
Abi tekme şimdi.
Abi sana rica ediyorum abi. Ya abi bir kardeşin olarak amına koyayım
sonra size Ayten'i anlatacağım.
Abi nasıl göstereceğim, kurban oldum ya.
yetmiş bin istedi.
Bir de spagat yapsın.
İkiletmedik amına koyayım ya seni. Seni ikiletmedik abi.
Sana bir şey diyeceğim Can, bak hele sen uçan tekme atabilir misin peki sen?
Atarım abi.
Can götü kalkmıyor.
O kafa da atar kafa.
Nasıl atıyorsun?
Abi
Atsan
Abi atamaz.
sen bir göstersene hadi ya abi.
atabilir misin gerçekten?
Atamaz.
Bir şey istedik yani hadi ya.
Abi atamaz bak. Birincisi Can iki yüz kilo. Yani götü kaldıramaz.
Lan sus.
Kaldıramaz o götü. Ya sanmıyorum.
Sen kaç kilosun Emre Allah aşkına?
Abi ben iki yüz kiloyum ama ben kaldıramıyorum.
Ya siktir lan.
Kaldıramazsın.
Daha demin beş kilo dondurma yedim. Midenin amına koyayım
Araba...
Aynen.
senin ben. Mideni sikeyim.
beş kilo ya baksana.
Ya bir de kola içiyor.
Tolga, Tolga hadi baba ya. Hadi Tolga baba bir tekme at da görelim.
Hiç içemiyor.
Abi şort var ya üzerimde, ayıp olmasın.
Abi bir şey olmaz.
S- Sanki sanki şey demiş.
Allah şükürler olsun ya, sen soktun sen soktun.
Abi bu ne? <laughs>
Kendimi çıkartma ama burada da, dar ya.
Görelim abi. Ağır çekim mi atacaksın şu an? Ağır çekim mi?
Ağır çekim yapayım lan.
Ağır çekim mi bu? Tamam.
Dur ağır çekim bir dakika.
Kaya dur.
Bu ne ya?
Abi ne yapıyor? Bana yiyeceğiz.
Abi bu ne? Dönme dolap mı?
Bu ne abi? <laughs> Abi ne yapıyor?
Bu ne abi ya?
Abi kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Gözünü seveyim ya.
Abi dönme dolap mı?
Tekme atma abi. Ne yapıyorsun ya?
Böyle şeyler.
Ya ağır çekim, ağır çekim uçan tekme at dedin, attım ben de. Ne yapayım şimdi, sizi mi kıracağım yani?
Abi gözünü seveyim. Normal tekme at. Bu ne ya?
Normal atsana bir tane.
Ya ağır çekim demedin mi?
Normal at abi.
Bir karar ver.
Siktir et. Siktir et. Ağır, ağır çekim atma abi.
Ya normal atsana bir tane yarram.
Siktir et.
Al sana normal atıyorum.
Hadi al.
Yar, al yar sana Allah be.
Bu ne yapıyor?
Abi otur.
Düşüyor. Bu ne yapıyor?
Abi otur.
Bizi rezil etti ya.
Abi otur gözünü seveyim bak.
Abi
Götünün kılı ağrımış.
Gel abi gel abi gel.
yok yok.
Gel bizi rezil etti gel.
Abi.
Ortam müsait değil ya. Dar biraz bulundum alan da arkadaşlar o yüzden.
Abi. Abi. Bak. Bak. elli yaşındasın.
Yoksa şey Emre dua et, ayağım kaydı. Kaymasaydı ben görürdüm ben seni.
Abi elli yaşındasın. Bir dinle elli yaşındasın. Götünün kılı.
elli değil ya, ne yaptın ya? Biz mezara soktun bizi. Ne ellisi ya? kırk yaşındayım ben ya.
Ama kırk yaşındasın. Götünün kılı ağrımış. Hala o ayağı kaldırmaya çalışıyorsun.
Sen sen kaç yaşındasın?
Gözünü seveyim yapma.
Sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? O gö, gö, gözlüklere bak ya. Niye o sen gözlük takıyorsun? Çıkar o gözlükleri. Kafaya bak Allah aşkına, kafaya bak.
Can.
Dayı bana bir şey deme ya.
Çıkart o gözlükleri, çıkart.
Ben toktayım ya. Adam kırk yaşında ünlü olmaya çalışıyor. Gerçekten Tolga baba ben
Evet.
Bir aya çukurda, bir ay dışarıda.
anlamadım yani. Neyi abi?
Abi ünlü olmanın yaşla ne alakası var ya?
Amaç ne yani? Amaç, amaç ne abi tam olarak?
Hakikaten amaç ne?
Evet. Bence de ben merak ettim.
Abi ünlü olmanın yaşla alakası yok ya. elli yaşında da ünlü olan var.
Var abi ya.
altmış yaşında da ünlü olan var yani.
Abi tek abi tokatçı bak.
Abi, abi sen, sana yetenek yok mu? Yetenek yok.
Senin şu an önün tokatçı abi, haberin olsun. yetmiş bin T L isteye isteye milletten tokatçıya çıktı adam.
Aynen.
Ya beni aradı. Bak Emre ilk başta biz tanıştık e, Tolga'yla.
Evet.
Güvenlikle. Gece saat iki üç suları bir şey. Telefon çalıyor. Bir açtım.
Abi dedi yetmiş bin T L lazım. Dedim abi ne diyorsun sen ya dedim. Ne diyorsun abi haddini bil.
Evet.
Haddini bil abi dedim. Ne diyorsun yetmiş bin T L? Yok set kuracağım, yok evi yap. Şey diyor, telefon alacağım diyor, telefon. Amına koyayım yetmiş bin T L.
Sen bana
Ne telefon alıyorsun abi sen yetmişe?
sen bana demedin mi I B A N at, e, sana yardımcı olacağım.
Tamam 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 tamam. Evet.
Hatta dedin ki sana o ilk zamanlarda bizi, sen telefonu güzel çekmiyor. Sana işte güzel benden durumum yok.
Evet evet abi evet evet. Ama senin ben yetmiş bin T L isteyeceğini bilmiyordum abi.
Tamam yirmi bin isteseydim e, ata, atar mıydın I B A N'ı?
Atmazdım abi atmazdım.
on bin isteseydim bak.
on bine atardım abi.
Ya şansını kaybettin.
on bin atardın değil mi?
on bine atardım abi.
Peki abi sen
Ama o yetmişi istemen abi her şeyi bitirdi.
O yetmiş biraz saçmaladık biz ya. Ama ben defalarca söyledim o yetmiş bin mevzusunu kapatalım uzatmayalım artık yeter dedim ben sana.
Abi orada işte bir güven sarsıldı.
Hani
Güven sarsıldı abi ya. Orada güven bitti ya.
Evet.
yetmiş bin konusuyla ilgili e, arkadaşlar yeni bir içerik çekeceğim.
Tokatçı diyorlar mı sana sokakta gördüklerinde?
E,
Tokatçı güvenlik diyorlar mı?
Doğru söyle.
yok asabi asabi güvenlik diyorlar valla.
İtiraf et. Doğru söyle.
Tokatçı deme ama şey diyorlar bazen.
Gör, tanıyan oluyor mu? Tanıyan oluyor mu seni sokakta?
E, tanıyan oluyor tabii canım.
Şaka yapıyorsun.
Hmm, Antalya'da tanınıyorum mesela şu anda.
<laughs> Ya amına koyayım adam bile ünlü olmuş lan.
Ne ya?
Harbiden dayı. Ben şu an Türkiye,
Adam kırk yaşında sonra.
Şimdi ben Anta
Türkiye'de benim önüm ne durumda şu an bilginiz var mı beyler? Ee, şey Dinçer.
şimdi.